Merhaba, ben Parkur Eğitmenim Hazırlık Kursu'ndan Mahsun Üçdağ. Bugün sizlere 27. dönem POMEM'e nasıl başvuru yapılır, ön başvuru şartları nelerdir, ön başvuru nasıl yapılır şeklinde biraz bilgiler vereceğim. Bu duruma bir el atmak istedik. Öncelikle teferruatı çok fazlasıyla yok, korkmanızı gerektiren bir durum da yok. 150 TL ile Halk Bankası ATM'lerinden başvuru yapıyorsunuz. Bu kadar basit. Öncelikle ATM'ye gidiyorsunuz. TC kimlik numaranızla 27. dönem polis meslek eğitim merkezleri butonuna tıklayıp TC kimlik numaranızla başvurunuzu yapıyorsunuz. Başvurunuzu yaptıktan hemen sonra dekontu yanınızda bulundurun. Polis Akademisi edu.tr yani pa.edu.tr adresine girip orada bir duyuru yayınlanmış olacak. O duyuruya tıklayıp direkt orada bir link çıkacak ve sizi E-Devlet üzerine yönlendirecek. E-Devlet üzerinden giriş yaptıktan hemen sonra o linkte ücretini yatıran adaylar için bir ekran açılacak. Ücretini yatırmayan adaylar için o ekran açılmayacak. O ekran açıldıktan hemen sonra başvurularınızı yapacaksınız. Başvuru basit, çok teferruatlı bir iş değil. Direkt birkaç işlemden geçiyor. Başvurunuzu yaptıktan hemen sonra onay kağıdınızı yazdırın, yanınızda bulundurun. Bunlar sizin resmi işlemlerinizdir. Yani yatırdığınıza, yaptığınıza dair belgelerdir. Bunları yanınızda bulundurun, ne olur ne olmaz. Başvurunuzu yaptıktan hemen sonra istenilen evraklar butonu çıkacak. İstenilen evrakları da direkt sizden temin edilen, sizden istenilen evraklar nelerse sınav gününde polis akademisine götürüp o evrakları teslim edeceksiniz ve o şekilde sınava gireceksiniz. Evraklar her yıl değişebilir. Bunu da başvuru yaptığınız zaman bu konuyla alakalı bir video daha çekeceğim. İstenen evraklar nelerdir tarzında. Siz de ona göre bu videoyu takip edersiniz. Bizim hesabımıza abone olup bildirimleri de açarsanız bu tür videoları attığımızda sizler de bilgileneceksiniz. Bir de bizim Türkiye'de 72 tane ilde parkur şubemiz var. Parkur şubelerimizin hepsini açıklama kısmına da bırakacağız. Açıklama kısmından hem onu görebileceksiniz hem de boy kilo indeksinizi hesaplamayı unutmayın. O bir site vereceğim, bizim resmi sitemizdir. O siteye girip boy kilonuzu hesaplayın. Ya olur da indeksiniz tutmazsa sıkıntı olur. Unutmayın 26. dönemde de 105.000 aday başvuru yaptı. 70.000 aday elenip 35.000 aday sözlü mülakata katılmaya hak kazandı. Şimdi sonuçta böyle olduğu zaman parkurların önemi o zaman anlaşıldı. Parkurlar çok önemlidir. Sözlü mülakat eğitimlerinize de şimdiden başlayın, çalışmaya çalışın. Bizler sözlü mülakatla ilgili videolar da atacağız. Hesabımızı takip ederseniz zaten direkt sizin ekranınıza düşecektir. Bir de bizim Instagram hesabımız var. 100 bine yakın bir kitlemiz var. Oradan bazen duyuru yayınlıyoruz. Onun linkini de direkt açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da bizi takip edip bildirimleri alabilirsiniz. Arada bir bu hesabımıza video atıyoruz ve yorum kısmında sorularınız varsa onları da sorun. Yardımcı olmaya çalışacağız. Yetişebildiğimiz adaylara yetişeceğiz. Çok fazlasıyla yoğunluk var. Yani ben bu yılda başvuruların 200 bini geçeceğini düşünüyorum. Çok fazla talep var. Geçen yıl 105 bindi. Bu yıl 200 bini geçecek diye düşünüyoruz.
Sizler öncesinden parkur hazırlıklarını yapmanız gerekiyordu. Şimdi halen de geç kalmış sayılmazsınız. Ama elinizden geldiğince antrenmanları aksatmamaya çalışın. Ve parkurun olmadığı günler muhakkak bir gün koşuya gitmeye çalışın. Koşu şu an çok çok önemli oldu. Yani sizlerin parkurda nefesinizin kesilmemesi için, hareketleri de düzgün bir şekilde yapmanız için bir an önce vücut direncini kazanmanız gerekecek. Koşu olmazsa olmaz parkurda. Günlük koşularınızı, hatta 2 günde bir koşularınızı eksiksiz bir şekilde yarım saat koşacak şekilde ayarlamaya çalışın. Başka söyleyebileceğim uyarılar var mı? Bir de bizim topluluk ayarlarımıza bazen hangi videoyu atalım tarzında anket yapıyoruz. Sizler de o anketlere tıklayıp o anketlere göre videonun gelmesini sağlayabilirsiniz, hangi videoları atalım tarzında. Bizim önceki videolardan da bakabilirsiniz. Sıçrama tahtasını da attık. Detaylı bir şekilde anlatımını da yaptık. Ona da bakın. Kadın adaylarımızın korkulu rüyası. Parkurda adaylarımız kaç saniye yapmış onları da attık. 72 tane zaten şubemizde o öğrencilerimizi de direkt adaylarımızı da direkt şubelerimize yönlendirdik. Yani her türlü imkanı sağlayabildik. Elimizden geleni de yapacağız. Sizleri mahcup bırakmamak için yani hak ettiğinizin fazlasını sizlere vermeye çalışacağız. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Videoyu beğendiyseniz bir beğen tuşuna basmayı unutmayın butonuna. Bir Allah razı olsun lafını da eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim. Umarım herkes istediği yerde istediği şekilde olur. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar.
Gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederiz. YouTube hesabımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bu tür videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.